Merhaba sevgili çocuklar, bugünkü konumuz toplama işleminde sonucu tahmin etme. Toplama işleminde sonucu tahmin ederken verilen sayılar en yakın onluğa ya da yüzlüğe yuvarlanır. Bu sayede tahmini toplamı bulmuş oluruz. Örnek iki sayımız var. altı yüz kırk iki ile üç yüz yetmiş üçü topluyoruz. altı yüz kırk iki ile üç yüz yetmiş üçü önce tahmini olarak daha sonra gerçek sonuç olarak toplayalım. altı yüz kırk iki ile üç yüz yetmiş üçü en yakın onluğa yuvarlayarak toplayalım. En yakın onluğa yuvarlamayı hatırlayalım. Sayımızı en yakın onluğa yuvarlarken birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağındaki sayımız beş ve beşten küçük ise bulunduğu onluğa, yani birler basamağındaki sayımız sıfır, bir, iki, üç, dört ise bulunduğu onluğa yuvarlanıyor. Birler basamağında iki sayımız var. Yani sayımızı altı yüz kırka yuvarlıyoruz. üç yüz yetmiş üç sayısındaki birler basamağındaki sayımız üç. Birler basamağında sıfır, bir, iki, üç ve dört rakamları varsa bulunduğu onluğa yuvarlanıyor. Yani üç yüz yetmişe yuvarlıyoruz. Ve tahmini olarak toplama işleminin sonucunu buluyoruz. sıfır, sıfır daha sıfır, yedi, dört daha on bir, elde var bir, altı, bir daha yedi, üç daha on. bin on tahmini sonuç. İşlemimizin gerçek sonucunu bulalım. altı yüz kırk iki ile üç yüz yetmiş üçü topluyoruz. üç, iki daha beş, yedi, dört daha on bir, elde var bir, altı, bir daha yedi, üç daha on. Gerçek sonuç. Gerçek sonuç ile tahmini sonuç arasındaki farkı bulalım. bin on beş ile bin onu çıkarıyoruz. beşten sıfır çıktı, beş kaldı. birden bir çıktı, sıfır kaldı. sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. birden bir çıktı, sıfır kaldı. Arasındaki fark beştir. dört yüz seksen üç ile yüz doksan iki sayılarını en yakın yüzlüğe yuvarlayarak tahmini sonucu buluyoruz. dört yüz seksen üçü en yakın yüzlüğe yuvarlayalım. dört yüz seksen üç sayısını en yakın yüzlüğe yuvarlıyoruz. En yakın yüzlüğe yuvarlarken onlar basamağındaki sayıya bakıyoruz. Onlar basamağındaki sayımız beş ve beşten büyükse bir sonraki yüzlüğe yuvarlanır. dört yüz seksen üçü beş yüze yuvarlıyoruz. beş yüz.
yüz doksan iki sayısını en yakın yüzlüğe yuvarlarken onlar basamağına baktık. Onlar basamağında dokuz rakamı var. beş ve beşten büyük olan sayılar bir sonraki yüzlüğe yuvarlanır. yüz doksan ikiyi iki yüze yuvarlıyoruz. Toplayalım. sıfır sıfır daha sıfır, sıfır sıfır daha sıfır, beş iki daha yedi. dört yüz seksen üç ve yüz doksan iki sayısını en yakın yüzlüğe yuvarladık ve yedi yüz sonucuna ulaştık. Şimdi gerçek sonucu bulalım. yedi yüz en yakın yüzlüğe yuvarlanarak bulunan tahmini sonuç. dört yüz seksen üç ile yüz doksan ikiyi toplayalım. üç iki daha beş, sekiz dokuz daha on yedi, elde var bir, dört bir daha beş, bir daha altı. altı yüz yetmiş beş. Arasındaki farkı bulalım. yedi yüzden altı yüz yetmiş beşi çıkarıyoruz. sıfırdan beş çıkmaz. Onlar basamağında da sıfır olduğu için yüzler basamağından bir yüzlük alıyoruz. Bir yüzlük demek on tane onluk demektir. Burası on oldu. Onlar basamağından bir onluk aldık. Burada dokuz onluk kaldı. Yüzler basamağında altı kaldı. Onları da belirtelim. Şöyle. ondan beş çıktı. beş kaldı. dokuzdan yedi çıktı. iki kaldı. altıdan altı çıktı. sıfır kaldı. yedi yüz tahmini sonuç. Verilen sayılarımızı en yakın yüzlüğe yuvarlayarak bulduğumuz sonuç yedi yüz. Gerçek sonuç altı yüz yetmiş beş. yedi yüz ile altı yüz yetmiş beş arasındaki fark da yirmi beş. üç bin üç yüz kırk altı ve bin beş yüz elli beş sayılarını en yakın onluğa yuvarlayarak tahmini toplamı bulunuz diye soruluyor. üç bin üç yüz kırk altı ile bin beş yüz elli beşin en yakın onluğa yuvarlıyoruz. üç bin üç yüz kırk altı en yakın onluğa yuvarlayalım. En yakın onluğa yuvarlayabilmek için birler basamağındaki sayıya bakıyoruz. Birler basamağında altı rakamı var. Birler basamağında beş, altı, yedi, sekiz, dokuz rakamları varsa bir sonraki onluğa yuvarlıyoruz. Yani üç bin üç yüz elli oluyor. Sayımız üç bin üç yüz elli oluyor. bin beş yüz elli beş. Birler basamağında beş rakamı var. En yakın onluğa yuvarlıyoruz. Birler basamağında beş, altı, yedi, sekiz, dokuz rakamları varsa bir sonraki onluğa yuvarlanır. Yani bin beş yüz altmış.
Yeni oluşan sayılarımızı topluyoruz. sıfır sıfır daha sıfır, beş altı daha on bir, elde var bir, üç bir daha dört, beş daha dokuz, üç bir daha dört. Sayılarımızı en yakın onluğa yuvarladık. En yakın onluğa yuvarlayarak tahmini toplamımız dört bin dokuz yüz ondur. on sekiz bin dört yüz altmış sekiz, üç bin altı yüz kırk beş toplanıyor. Sorumuzu okuyalım. Yandaki toplama işleminde toplananlar en yakın yüzlüğe yuvarlanarak toplandığında toplam kaç olur? Sayılarımızı en yakın yüzlüğe yuvarlıyoruz. on sekiz bin, on sekiz bin dört yüz altmış sekizi en yakın yüzlüğe yuvarlayalım. En yakın yüzlüğe yuvarlarken onlar basamağındaki sayımıza bakıyoruz. Onlar basamağında beş, altı, yedi, sekiz, dokuz rakamı varsa bir sonraki yüzlüğe yuvarlanır. Yani sayımız on sekiz bin beş yüz olur. Diğer sayımız üç bin altı yüz kırk beş. En yakın yüzlüğe yuvarlıyoruz. Onlar basamağında dört rakamı var. Onlar basamağında sıfır, bir, iki, üç, dört varsa bulunduğu yüzlüğe yuvarlanır. Yani üç bin altı yüz. Sayımızı topluyoruz. on sekiz bin beş yüz ile üç bin altı yüzü topluyoruz. sıfır sıfır daha sıfır, sıfır sıfır daha sıfır, beş altı daha on bir, elde var bir, sekiz bir daha dokuz, üç daha on iki, on ikinin ikisi elde var bir, bir bir daha iki, yirmi iki bin yüz. Toplama işleminde toplananları en yakın yüzlüğe yuvarlayarak bulduğumuz toplam yirmi iki bin yüzdür. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle toplama işleminde sonucu tahmin etme konusunu işledik. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim.